Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Feda Vakti İnsani Yardım Derneği olarak bugün Ramazan'ın 6. günü Suriye İdlib'deyiz. Vereceğimiz iftarların hazırlanmış olduğu mutfağa geldik. İnşallah bu akşam 300 kişilik bir iftarımız olacak. Artı 300 kişi de başka bir yerde iftar vereceğiz. Toplam 600 kişilik iftarımız olacak. Birazdan burada yemek hazırlanması, işte içinde hangi malzemeler var, neler kullanılıyor, onların çekimlerini yapıp ulaştıracağız size. Allah Azze ve Celle hayır sahiplerinden razı olsun. Yardımlarınızın devamını bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Pilav hazırlanıyor. Yaklaşık 1,5 kilo kadar. Bu şekilde de hem parça tavuklar hem de böyle kızarmış tavuklar konuluyor. Her bir paket 4 kişilik aile için yaklaşık 2-2,5 kilo civarında et olmuş oluyor. Parça etli olanlar bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şöyle but ya da tavuk olanlar da böyle hazırlanmış oluyor.